yazalım. Diğerlerini Arkadaşlar, diye. tamam şuraya inaf yazalım bence ya. Stop değil, inaf, enough, enough olur, yazalım. Tamam, inaf. Bence, ya. yazalım, bence yazalım. şey, yazabil <laughs> şey yazabiliriz, stop expanding yazabiliriz. Oha kardeşim sen de. <laughs> <ya>. Yok yok. <gülüyor> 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 ya Tukan abi tekst olarak açar ne var arkadaşlar yani kolay bir şey. Ben çiziyorum. Ben dev, dev ve kısa ve öz bir şey olsun istiyorum böyle. Enough ya da stop. Kabak tadı ver. Ya da herhalde. don't expand yazalım hani don't da var içinde. Ne mantığı var ki bunlar ya? Niye yapıldı ki bunlar ya. İnaf daha iyi. Kadını kaçırdılar harbiden i̇şte ya. İşte bu şey abi. Of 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 çok güzel. Herkes burada falan mantığı. Bu başka bir şey değil ya. Evet evet. O zaman inaf mı? Tamam. Enough enough da kararlar şuraya E'yi çakın abi. Bayağı büyük yazalım ama bayağı. bayağı büyük. büyük şuraya. Bakın arkadaşlar şu çizgiye E yapalım büyük. Savaş Tabii. istiyordunuz alın size savaşlar. Hayvan Bak, gibi inaf yazıyorsunuz. bu? E ab, doldurmak istiyordunuz ya. Bayrağı yapalım. Ya oğlum bir dur artık yeter bayrağı yapalım bayrağı. dur <laughs> dur. Şuraya E. Tamam mı? Bak uzatmayın yana. Şuraya N. Şuraya N'e geliyor. Bak buraya da dik çizgi yapın şöyle. E, e yeter. E, e yeter. E'yi e daha uzatmayın. Şuraya dikme. Rengi mi, değiştir rengi mi değiştirsek? Hayır hayır rengi Şu siyah o, yapsın. O, boyutçiler şey yapıyor. Bir evet zaman, boyutçiler duruyor da. Bir... Siyah şuraya ne? Bu kısımda yanlış uzayan yerleri kısaltmaya çalışsın. Ona da bir ekip ayrılsın. Bence şimdi mesela, mesela yukarsa aşağısını temizle. Ana hat bu ihtilaller devam edecek abi. E ile ne arasına fi beyazlık gelmesi gerekebilir. Buraya bence başkaları müdahale ediyor şu an ya. Şu, şu an, an void sanıyorlar. Yeni açıldı ya void sanıyorlar hayır, onu. abi, void değil. Tam şuraya da dikme şu yap. Şu an oluyor evet şu an oluyor. Şuraya bir dikme yapın arkadaşlar. Tamam Neyin tamam. Benim buraya... altını biraz beyazlatmak lazım. Beyazlatma abi. abicim, harcatma adamların dakikalarını. Kalını vurduk mu zaten gözükür o. Enough. Tamam. Şuraya... <laughs> sakin arkadaşlar, sak. Enough. Üç gündür yaptığımız şey. Şimdi buraya bir tane o. Şuraya bir tane o. Şuraya o yuvarlak. O yapın. O olan o bu. Kim başka bir ne yazıyorlar la buraya? Kareden mi oyalım? Ha kareden olur olur. Aynen bu. Yuvarlak zor olur. Yuvarlak <laughs> <laughs> akıllısınız lan. Mükemmel. Şuraya o. Tamam mı şimdi şuraya hızlıca u. U. geçtik redditer acon <laughs> <laughs> Ya yok redditer acon yeter ama ya Ama haklı abi harbiden yani yetmez mi ya Şuraya u Dev gibi yazalım tamam u Devam G'yi şöyle biraz büyük yapın Geriyi yani, de karemsi gibi yapın. Evet şöyle gibi beş gibi yapın. Beş gibi. Buraya ne yapıyor la biri? Aynen. Şuraya G'leyin. O çubukla. Heh, tamam. Olur okey. Tamam. G. Buraya da H'yi çakıyorsunuz. Buraya H'yi çakın. Şöyle. <laughs> bu arada bayağı büyük yazdık <laughs> Çok güzel oldu bence çok güzel çok... bir mesaj oldu bu. Evet şuraya he. Bunu bir 5 dakika tutalım da şu hızlı, hızlı çekimde bunu utanırlar bu görünce. Şuraları ne yapıyorsunuz oğlum? Şuraları beyaza boyasın bir kesim. Temizlerler temizlerler. Temizleyin abi onları. Enough. Tamam. Şimdi buraya da bunu şimdi biraz böyle gör, gören kalınlaştırsın biraz. Koruyalım aynen formunu koruyalım. Biraz formunu koruyalım. koruyalım, irileştirelim. H hey, güzel oldu. Bakın G'ye destek atabiliriz. O'ya destek atabiliriz. Şu N'nin kafasındakini de silebilirsen abi. Evet, bunu da silebilirseniz böyle küçük küçük beyaz atla ben de bir tane beyaz atayım. Bunu niye yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar amrabim ya? <laughs> İnaf yapın ya. Yeter lan. <laughs> ya o kadar çok abartıldı bu arada. Abarttınız yani. Tıpkı kalmadı ki yani milletin savunduğu yerin bir mantığı kalmadı. Hayır bir de çok yani. güzel evet, evet, iletişimler kuruldu, politikalar yapıldı, herkes birbirine yer verdi falan. Kalınlaştırın ha buraları. Aa ya. Hemen hemen şeyler bayraklaşmalar da başlıyor bir yandan. Daha ne bayrağı kaldı hala bayrak mı koyuyorlar? <laughs> <ya? gülüyor> Almanya başladı solda. <laughs> Üçüncü dünya ülkelerinde gün doğdu. Biz de girebiliriz. <laughs> şimdi Almanya Almanya buraya da, şimdi buraya da bir oluyor. tane arkadaşlar limon koyun anasını <laughs> satayım. <laughs> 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 Hayır burada limon güneş. Burada güneş de olsun. Reddit'in böyle bir aydınlansın Reddit. Şu, tam şuraya böyle. Gerçi dakikalar bitti. Evet, dakikalar döndüğünde de eğer harflere basmazlarsa onlar da bozulur mu acaba? Bence şu anı harfi koruyalım abi. Harfi mi koruyalım? Acaba yeni açıdan yeni her yerini simsiyah mı bürütsek ne olur? Aslı bütün... Aşağıda boyut olalım. Aa hayır hayır bütün reddit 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 görecek böyle buradan kesecen anasını satayım simsiyah olacak. Oy, o Yapmayın iyi, Öyle bir gücümüz olsa keşke ya. Ya da void olacağız ikinci tarafında. Enough dediğimiz yerde void olacağız. <laughs> evet alt dur. Bir görevimizde alacak. Aradaki sınırı çizeceğiz. Biz çizeceğiz anladın mı? Void oraya kadar yükselince biz dümdüz bir sınır çizeceğiz. Bir renk o kadar yükselmez kadar. ki zaten ya. Bu arada bu sonuncuymuş tweet. Kanka... Ya, ya, ya. ya sonuncu ya. Allah razı olsun ya. Sonuncuymuş. Yarın, yarın, yarın bitiyormuş. mu zaten? Evet yarın bitiyormuş açıklamış. E, tamam yarın 7'de bitiyor. Niye bir daha büyütüyorlar ki? Zaten bir şey kalmadı ki. Ya işte. Ayrıca bugün açtıkları yer az önce yani 4 katı yere. oldu bildiğin yani. 4 kat oldu en başının <laughs> Yani şu an 4 mü yani şu ana kadar eklenenler kadar eklenmesi de çok yanlış. Evet. Evet. Yani 1 milyona 1 milyon eklendi şimdi 2 milyon piksel eklendi direkt. Kapat gidelim ya. ya. Vallahi sıkıldık ya. Sol üstten bakayım. Dur artık Almanya, Almanya dur. Almanya yeter artık dur tamam. <laughs> yeter tamam it's Almanya. For me. It's, it's for me. It's for me. <laughs> Çok sağa gitme. Bir şey diyeyim mi? İNAF'ı globalden de korurlar bence şu an. Koruyor evet bütün, bütün global. Olmuştu. Ünlem, Şöyle... yaptılar. Ünlem, geldi. Ha, ünlem yaptılar. Ünlem geldi. Ünlem yaptılar. Ünlem yaptılar. Globalde ünlem desteği geldi. <laughs> Arkadaşlar dünyadan da desteği geldi. Sağ üstte bak diyorlar. Tamam oğlum. <laughs> bak, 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 bak. Bakma, <laughs> bakma. bakma Aa buraya <laughs> müdahale geldi. Ya da büyütüyorlar. Yo. Koruyun abi. İnafı koruyun. Ya bu bizim davamız değil. Sadece inaf yazsın. Görsünler yeter yani. Sonra kim ne yapıyorsa yapsın şey biz de kendi şeyimizde de bir kendi şeyimizi kontrol edin de abi. Hani bayrakta sıkıntı var mı? Ya temizleriz bir daha hızlıca sıkıntı Reddit olur. kendi de siliyordur abi dedi. Yok lan Reddit niye kendisiz? Sen o açıklamayı nerede gördün Utku? Kendi o playsta işte biraz aşağı in hemen pinlemişler en üstte. Day 3 this is the final expansion diye. Başlarım final expansion'a kardeşim. Aa bir tane modların videosu gördünüz mü? Adamlarda şey sınır yokmuş piksel sınırı. Evet öyle bir şeyler çıktı. Ama doğru mu bilmiyoruz. Yani bilemem gördüm sadece. Baya post çıktı açıklama geldi mi acaba? Aslında böyle fikir olarak söylüyorum sadece. ha hani milleti de birleştirecek bir mesaj daha yazsak herkes şu inafa katılıp simsiyah yapabilir gerçekten alt tarafı. Ne yapabiliriz? Düşünelim. Yine sen falan. <gülüyor> <gülüyor> yine çık geliyor bir tane ya. <laughs> Yeşil koyuyorlar gene ulan chat. Hayır bir de ben şeyi merak ediyorum. Son gün ne olacak hani bu kadar kalabalık son gün kimse nereye saldıracağını bile bilemez ki. Ya, onlar anladığım kadarıyla aslında şey yapıyorlar. Çok ilgi olduğu için alan açıyorlar ki hani kaosu belki azaltmaya çalışıyorlar emin değilim. Yani iyi niyetle de yapılıyor olabilir bu. Onların etkinliği bize ne de. Ama artık yorulduk la. Hollanda da aşağıdan bir daha başlamış. Hollanda başlamış mı? Kardeşim. aşağıdan bir sıra daha çekiyorlar. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Limon çok tatlı olmuş. Ana nasıl ya? Ne oldu lan. Yeni geldi. Nasıl yapıyorlar amına koyayım ya? <laughs> ha bir dakika diyorlar ki geçen günde de bu oldu, gitgide büyüyor. Ee, ha önceki etkinlikte de böyle kademe kademe dört sayfa büyüttüler mi? Sanmıyorum ya. Onun hızlı çekimi vardı, hiç öyle gibi durmuyordu. Evet o hızlı çekimlerin hiçbirinde öyle büyümüş gibi çıkmıyordu orası. Ya bunun bence sebebi belli. Önden planlayamadılar bu kadar çok ilgi göreceğini. Çünkü kaç sene önce olmuş ya. E bu kadar sene sonra da baktılar milyon milyon akıyor insanlar buraya. Çok ilgi çekti. Şunu 4 milyon yapalım canı pikseli. Hayır bak ikinci yaptıkları yine mantıklıydı. Harbi evet çok Evet, evet. bir anlayamamışız Düzeltelim oldu o biraz. Ama bence buna harbi gerek yoktu. Bırak evet. biraz kapışma dönsün orada artık. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun? Bizimkiler mi koyultuyor? Vallahi herkes bir şey yapıyor şu anda. Globalden de yapan vardır. O G'yi çok güzel yaptılar farkında mısınız? Evet. Gay gitti <laughs> de dolandı. Kimi veriyorlar güzel oldu ya. Bilmem hoş oldu bizim aklımıza gelmemişti. Türk bayrağını mı siyah alıyorlar bakayım? Nerede abi? Abi <laughs> bir tane <laughs> pislik atmışlar abi. Gidiyor. abi. gidiyor gidiyor. Alo. <laughs> vatan elden gidiyor abi. Oğlum bir dakika bir yeniliyormuşum simsiyahmış. <laughs> Dur bakayım. Ya Allah Allah ya. Abi gitti abi vatan elden. Ben efendim. de ben de oltaya ya geliyorum. Abi. Haberi oltaya geliyorum ya. Limonun etrafı çiziliyor. <laughs> Yoko'ya değen Yoko'ya belki şey ya. ya oğlum yapmayın. Yapma ya insanların gözüne sokmayın ya. Dün limona çok güzel tonlama yapmıştınız böyle turuncularla kenardan evet, bak. Evet evet. Onları da deneyebilirsiniz. Enough ya. Post çıkmış mı bununla ilgili bakayım. enough <laughs> <Bir laf> ya. <laughs> of damar. Çıkmış çıkmış. Ne ne çıkmış? Ama çıkmış yani, Ama yani genelde Türkler atmış posta. Enough <laughs> diye. o ananas formu veriyoruz belli etmeden <gülüyor> <gülüyor> ee, arkadaşlar benim piksel zamanım 5 saat niye işte sen banlanmışsın engellemişsin ya hesabını e, şey yapmadan onaylamadan yaptın düşünüyorum ya yani Mesela maviye boyayan bir grup var. Bak surat Almayı gördün mü abi? Hayır, hızlıca böyle bir tane makarasına hep beraber bir şey yapsak mı acaba diye düşünüyorum da. Güzel yani bir tasarım bir şey yapacaksak, ama. Yapacaksak madem bu kadar büyüdü bütün projeleri birleştirip dev çok güzel bir şey yapalım derim ben. Yani madem hani adamlar bir dedi ki biz cıvkını çıkaracağız bu işin birleştirelim dev gibi bir şey yapalım. Abi, Hatta Hatta... E, sen söyle abi ben sonra... Düşünüyorum burada da, burada yok, bir yok, ben de, şey de testi düşünüyorum. Aa, dünya çizelim mi lan? Bütün globalde destek atar. Ha, yapılabilir mi? Evet. dünya Harit haritası şey olabilir.